Evet, merhaba arkadaşlar, ben Yusuf Akgün. Bugün sizlerle güzel bir Ekim ayından sesleniyorum. Videodayız. Gördüğünüz üzere yine bahçemizdeyiz çok şükür. Ee, son artık son sürümlerimizi yapmaya başladık. Artık yani kış ayına hazırlıklara başladık. Fındık ağaçlarımıza on beş on beş gübrelerimiz ve etrafına kireç dökümlerimiz başladı. Onları yapıyoruz bir taraftan. Bir taraftan da bahçemizi sürmeye devam ediyoruz. Şu anda sürümü gerçekleştiriyoruz. Şöyle ki e, güneş yansımasından pek gözükmüyor ama şöyle birazcık aşağılara inelim. Makinemizi zaten biliyor. Honda Antrac G X iki yüz makinemizle çapımıza devam ediyoruz. Şöyle devam edelim dediğim gibi. Şöyle gördüğünüz üzere bu taraf tamamen e, fındık ağaçlarımızın bulunduğu bir yer. Bir de aşağıda bir sıra daha e, tel boyu bir fındık ağaçlarımız var. Şöyle gelelim. Şu şekilde gidiyor. Bunların e, yaşları daha küçük. Evet, e, gördüğünüz üzere şu şekilde böyle buraya kadar geliyor. Burada bir incir ağacımız var şöyle. Şimdi gelelim e, asıl konumuza, bahçeyi sürüyoruz. Dediğimiz gibi. Şu şekilde e, şu anda bahçenin yarı kısmına kadar sürdük. Yarı kısmını daha sürmedim. Sürümlere devam ediyorum. Şöyle şu şekilde diğer fındıklı bölümünü göstereceğim. Evet, e, görüldüğü üzere şöylemesine e, fındık ağaçlarımızı on beş on beş artı kireç uygulamamızı yaptık. E, daha sürmedi bunlar, etrafı belli bir yere kadar zaten sürdüm dediğim gibi. Az sıramız kaldı. E, on beş on beş gübremiz neydi? Fosfat, fosfor, azot ve potasyum e, şeyli, içerikli gübremizdi. Şöyle <clears throat> göstereyim. Yani kireçle beraber aslında şöyle gözüken taneler göstereyim. Şu gördüğünüz e, şeyler on beş on beş gübremizin şeyleri. <clears throat> Şu şekilde devam ediyor. Şöyle buradan böyle boylamasına gidiyor. E, sürüm yaptığımız yerler ise gördüğünüz üzere şöyle yarıya kadar sürümümüzü yaptık. Daha e, ağaçın etrafını daha geçmedim. E, ben kendi sürüm yaparken ağaçların etrafını geçmeyi en sona bırakıyorum. O şekilde yapmayı ter- tercih ediyorum. Şöyle şu şekilde Ee, heh, bir de gidelim şeye göstereyim iyice hangi şey olduğunu, gübrenin olduğunu. Bir de şu şekilde gördüğünüz üzere otlar bayağı yükselmiş. Uzun zamandır da e, gelip süremiyordum. Otları da biçmiyordum. Şöyle şöyle de göstereyim. Dediğim gibi on beş on beş e, fosfor artı azot ve potasyum içerikli gübremiz bu şekilde. E, bunu gelelim. Fındık ağaçlarımızın yaşına ve durumuna göre yapıyoruz. Ve bu şekilde devam ediyoruz. Bakalım şimdi burası kaldı. Şöyle burası kaldı. Burada fındık ağaçlarımız var. Bunlar yine ekildi. Yani geçen sene e, ayından, yani iki bin yirmi iki ayının yine e, son zamanlarında ekildi. Biliyorsunuz ki ağaçların, yani fındık ağaçlarının temizlenme zamanı var. O temizlenme zamanında yanlardan çıkan yeni filizler oluyor. O filizlerden çıkma şeylerden e, ekebiliyorsunuz ve biz de bu şekilde yaptık. Yani birkaç tane ya da böyle hani boş olan kısımlara eklememizi yaptık. E, şu tarafta da var aynı şekilde eklemelerimiz. Ama onun dışında da e, sürünmesi gereken yer bir burası var. E, yüzde yaklaşık kaç olarak yüzde otuzluk, yüzde otuz beşlik bir neredeyse eğime sahip. otuz ya da yirmi beş ile otuz arasında e, bir eğime sahip. Bu eğimi kat kat indirerek yapıyoruz. Ama sürüm kısmında e, bütün hepsini normal yatay şekilde bu hizalama yapıyoruz. Çünkü aşağılama böyle yukarı aşağı doğru çıkmasında yapılmasında sıkıntı çıkıyor. Diyeceksiniz ki niye? Sebebi şu. E, eğer ki hızlı ve şiddetli yağmur yağdığında burada ve Karadeniz iklimine sahip olduğu için bizim bulunduğumuz yer aşırı derecede yağış alıyoruz. Bu yağışlar da bazen biliyorsunuz ki maalesef şiddetli olabiliyor. Bundan kaynaklı olarak da e, toprağı sıyırıp götürüyor ve böylelikle biz hem kendi e, verimimizi de düşürmüş oluyoruz. Bu şekilde kaybetmiş oluyoruz. Onun dışında diğer buradaki ağaçlarımız da böyle. Onları da göstermiş olayım. Şu şekilde. E, burada da bir sürüm uyguladım ben. Maalesef ki bir, bir aydan bir aya bir aydan fazla oluyor. Ama yine bugün e, yaptığım fındık gübrelemesi ve kireçleme uygulamasından sonra yine bazı yerlerine sürümlerini, ağaçların etrafını, yani fındık ağaçlarımızın etrafını sürümünü gerçekleştirmiş bulunmaktayız. Bu şekilde oluyor. Ee, bizim yaptığımız şekilde bakalım. Şimdi e, sürüme geçiyoruz. İyi seyirler diliyorum. Hadi oraya geçelim.
Evet değerli takipçilerimiz, bahçemizin son durumu bu. Görmüş olduğunuz üzere bahçemizin tamamını sürmüş bulunmaktayız. Şöyle gösterelim. Şu sol tarafı sürmedim. Orası bizim gidiş geliş yolumuz. O yüzden sürmedi. Şu şekilde devam edelim. Buralar aynı şekilde sürüldü. Hepsi aynı şekilde iki kere sürülüyor. Bir keresi ilk başta üstten bir sürüm ki dişleri daha girsin. İkinci defa sürüyorum ve bırakıyorum. Ee, şu şekilde devam edelim, gösterelim. Ağaçlarımızın hep aynı şekilde şöyle yuvarlak yapılıyor, geçiliyor. Bazı yerlerde otların yoğun olması nedeniyle otları kalıyor. Ee, şeye sarılmıyor. Şu şekilde fındıklarımızın da son halini göstereyim sizlere. Şöyle mesela. Bunların da gübreleri verildi. Çapalar yapıldı. Zaman gübrelerini göstermişim size. Çapalar da yapıldı. Ve böylece bırakmış olduk. Şurada aşağı alttan da size göstermiş olalım. Alttan da bu şekilde duruyor. Burası var. Buralarda aynı şekilde daha yeni sürüldü. Ee, şurada gördüğünüz kısımlar var. Şimdi diyeceksiniz ki yine niye bu orta kısım sürülmedi? Bunun nedeni yağmur şiddetli yağmasından dolayı bizim e, üst tarafımızdan gelen bir yağmur bizim toprağımız sürüldüğü zaman kış aylarında silip süpürüyor. Çünkü buradaki yağmurlar şiddetli yağıyor. O yüzden de bu şekilde yapıyoruz. Şuralara gösterelim. Sürüldü. Bu ağaçlarımız da aynı şekilde şöyle göstereyim. Yani göreceğiniz üzere her bir ağacımızın etrafı bu şekilde yapılıyor. Ve böylelikle kış hazırlamış oluyoruz. Bu şekilde devam ediyoruz. Buradan da bu şekilde gözüküyor. Şu alt taraflarımız var. Dediğim gibi burayı da aynı şekilde önceden sürmüştüm. Bir önceki sürümümüzde sürmüştü. Bir de ayrıyetten de buraları sürdüm.